Su içerisinde çözünen maddelerin miktarına ve çeşitlerine bağlı olarak dokularımızın ve hücrelerimizin ozmotik basınç dengesi ile iyon ve pH dengesinin sağlanmasında rol oynamaktadır. Kanımızın proteinleri var. Kan proteinleri diye geçiyor. Albümin, globulin. Bunlar kanın belli bir ozmotik basınç dengesinin oluşmasında etkili oluyorlar. Aynı zamanda sahip olduğumuz iyonlar, işte kalsiyum, fosfat gibi iyonlar sayesinde, karbondioksit gazı sayesinde pH dengesi de ne yapılmış oluyor? Vücudumuzda sağlanmış oluyor. Suda çözünmüş olarak veya yiyecekler ile vücudumuza alınan inorganik besinlerden bir tanesi de mineral maddelerdir. Mineraller hem yapıcı onarıcı hem de enzimlerin yapısına, kofaktör kısmına katıldıkları için düzenleyici olarak kullanılıyorlar. Biyolojide biz demiştik enzimlerin ve hormonların yapısına katılanlar veya çalışmasında etkili olan faktörler düzenleyiciydi. İşte bundan dolayı mineraller de yine kofaktör kısmında enzimlerin görev aldıkları için düzenleyici olarak kabul ediliyorlar. İnsan vücudunda en fazla bulunan kemiklerin ve dişlerin yapısına katılan mineralimiz bizim kalsiyumdur arkadaşlar. Ne yapıyor? Kemik ve dişlerin sertleşmesinde görev yapmış oluyorlar. Aynı zamanda kasların kasılmasında, sinir sistemimizin çalışmasında ve kanımızın pıhtılaşmasında yine biz kalsiyum iyonlarının görevli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kalsiyumla beraber kemiklerin, dişlerin yapısına katılan, nükleik asit dediğimiz DNA, RNA'nın yapısına katılan, ATP'nin adenozin trifosfat demiştik daha önce de, fosfat olarak yapısına katılan mineralimiz de yine fosfor mineralidir arkadaşlar. Sodyum, potasyum ve klor iyonları vücut sıvılarımızın ozmotik basıncının dengelenmesinde, aynı zamanda sinirlerimizin ve kaslarımızın çalışmasında etkili oluyorlar ifadesi de yine doğru bir ifade olmuş oluyor. Canlılarda solunum gazlarının taşınmasını sağlayan hemoglobin, ki bu hemoglobinin hem grubunda demir bulunmaktadır. Kana kırmızı rengini veren. Globin kısmı proteinsel kısım olup canlıdan canlıya değişmektedir. Çünkü her canlının protein yapısı kendine has özellik gösteriyor. Ve diğer bazı pigmentlerin yapısına katılan, aynı zamanda klorofilin sentezinde de etkili olan mineralimiz demir mineralidir. Klorofilin bakın sentezi diyor arkadaşlar, yapısına katılır demiyor. Yapısına katılan demir midir? Hayır. Nedir? Alttaki soruda geliyor. Klorofilin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve demir yanlış bir ifade oluyor. Demir bulunması yanlış bir ifade oluyor. Onun yerine bakın magnezyum bulunması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ama yukarıdaki soruda da bakın klorofil sentezinde diyor, etkilidir diyor. Neden? Çünkü klorofil sentezinde görevli enzimlerin kofaktör kısmında arkadaşlar demir görev yapıyor. O zaman klorofil sentezinde biz demirin etkili olduğunu söylersek bu ifade doğru bir ifade olmuş olur.
Tiroid bezi hormonlarının sentezi için gerekli olan ve bu eksik olduğu zaman guatr dediğimiz hastalığın meydana gelmesine sebebiyet veren mineralin ismi iyottur. Biliyorsunuz iyot eksikliğinde tiroid bezi çok çalışarak tiroksin hormonu üretmek için büyüyor. Biz bu şekilde dışarıya doğru meydana gelen büyümeyle meydana gelen guatr'a dış guatr diyoruz. Bir de bunun iç guatr'ı var. İç guatr biraz daha tehlikeli oluyor. Çok fazla fark edilemeyebiliyor. Bunun da yine hormonlar bahsinde geçecek. Hormonlarla da ilişkisini orada anlatmış olacağız. Vücut sıvılarının dokulara özel belli pH aralıkları olduğu için pH değerinin değişmesi enzimlerin çalışmasını ne yapıyor? Olumsuz olarak etkiliyor. Mesela ağzımız ve bağırsaklarımızın pH'ı baziktir. Midemiz kuvvetli asit ortamında çalışmaktadır. Çünkü buradaki enzimler bu ortamlarda ancak bu şekilde çalışabiliyorlar. Dolayısıyla pH değerinin değişmesi ne yapıyor? Enzimlerin çalışmasını etkiliyor. Kanımızın pH'i ise 7,4'tür. Yani hafif bazik diyoruz biz. Bu değer 7,7'nin üstüne çıkarsa veya 7'nin altına düşerse ölüm gerçekleşebiliyor. Bu kadar değerli, bu kadar hassastır pH dengesi. Mesela karbondioksit gazının kanımıza artmasıyla diyelim kola içiyorsunuz çok ciddi manada. Biliyorsunuz kolada ne var? Çözülmüş karbondioksit gazı var. Aşırı bir kola tüketimiyle biz kanımızın asitliğini artırıp pH'i düşürüp sonuç olarak ölüm bile ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Nitekim Amerika'da böyle bir yarışma sonucunda birisinin ben öldüğünü duymuştum yıllar önce. Laktik asit, amino asit, yağ asiti, pürüvik asit gibi bileşiklere biz biyolojide organik asit diyoruz. Bu bileşiklerin hepsinin sonunda COH grubu yani COOH karboksil grubu bulunmakta. Ve bu bulunduğu ortamda bu bileşikler asit oldukları için asitliği artırıp pH'ı ne yapmakta arkadaşlar? Düşürmektedirler diye biliyoruz. Karbondioksit gazımız da yine inorganik bir asittir. Bakın hidrojen yok, sadece karbon ve oksijenle meydana gelmiş. 6A grubu elementlerinin oksijenli bileşiklerine biz asit oksit diyoruz. Kimyada da bunları biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla inorganik asit olan bu CO2 gazımız yine meydana geldiği ortamın pH'ını ne yapıyor? Azaltıyor. Asitliği de artırıyor. Sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi bazlar bulundukları ortamdaki karbondioksit gazıyla reaksiyona girerek bu gazın ortamdan azalmasına veya tamamen bitmesine yol açabiliyorlar. Nitekim böyle bir ortamda bulunan bitkilerin Kapalı bir ortam düzeneği düşünün. Belli bir süre sonra zaten fotosentez yapamayarak CO2 eksikliğine bağlı olarak diğer faktörler tam olsa bile öldüklerini, yapraklarının sarardıklarına şahit olmuşuzdur. Dolayısıyla bu tür sorularda biz eğer OH iyonu içeren bazlar varsa bu ortamdaki CO2'nin biteceğini sorularda düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar.